Evet, eve dönerken yolumuzun üzerinde diye Kaman Japon Parkı'na geldik çocuklarla. Güzel değişik bir parkmış. Buranın hikayesi de şöyle. Buraya Japonlar kazı yapmaya geliyorlar. Kazı yaptıkları esnada da daha sonra kendi Japon tarzlarına göre bir park yapmaya karar veriyorlar. Onun sonrasında da böyle güzel bir park ortaya çıkıyor.
Çabuk. Gelin. Gelin çabuk.
Değil mi Ece?
Çabuk.
Kime bağırıyorsun sen?
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gel.
Balıklara mı bağırıyorsun?
Gelin. Gelin.
Evet, güzel parkmış değil mi anneciğim?
Anne şimdi içine atlayacağım.
Bir de müzesi var. Müzesini gezdik. Benim ilgimi çekti ama çocukların ilgisini çekmedi.
Giderim.
Daha sonra geldiğimiz zaman geniş geniş gezebiliriz. Şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Güzel, çocukların ilgisini çekebilecek bir yer. Bir de kafesi vardı. Bilenler bilir, Kırşehirlilerin meşhur bir yemeği vardır, besmeç. Onu yiyelim dedik ama kapalıydı, yiyemedik. Neyse, kayınvalidem yapar artık bize.